Gıda sektöründe 30 yıldır faaliyet gösteren Aydın Arslan'ın kurmuş olduğu Tepsi Ev Böreği ve Baklava firmasını ziyaret ettik. 2005 yılında kurulmuş olan firmada su böreği, kol böreği, gül böreği ve baklava çeşitleri üretimi yapılıyor. Toplu siparişlere de yanıt veren firma, müşterilerine kaliteli ve sağlıklı hizmet sunmak amacıyla devamlı denetleniyor. El açması börek ve baklava üretimi yapan firma, bir de Avrupa Kalite Ödülü'ne layık görülmüş. Bizler de firma sahibi Aydın Arslan'a mikrofonlarımızı uzattık ve ilk olarak kendisini tanıdık.
Aydın Arslan 1977 Kahramanmaraş Afşin doğumlu, 7 kardeşin en büyüğü biriyim. 1987 yılında çıraklığa başladım. İlk ortaokul ve lise öğrenimimi Afşin'de tamamladım. Ve çıraklığım başladıktan sonra hiç bırakmadım bu mesleği. 30 senedir pastane sektöründeyim.
Firma sahibi Aydın Arslan bizlere firmada yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Tepsi, ev böreği ve baklava 2005 yılında doğdu. İlk imalatımız İkitelli sanayi sitesinde başladık. O günden bugüne kadar da devam ediyor süreç. Burası yaklaşık 800 metrekare civarında. 60-65 kişiye yakın, bu 31 düşüyor, 60'a çıkıyor işin durumuna göre. Bayramlarda biraz daha yoğun tempoda çalışıyoruz. İstanbul'daki börek firmaların hemen hemen hepsi tamamı makineye geçmiş durumda. Makine ürünün lezzetini, tadını tamamen yok ediyor. Biz bunu bildiğimiz için de makineye geçmedik. Üretimimiz tamamen el açımı, el yoğurması. Ürünlerimiz kendi bünyemizde iç hazırlığı, kıymasını, patatesini, ıspanağını hiçbir katkı olmadan kendi işçilerimiz kendi el emekleriyle hazırlayıp ve ortaya doğal, katkısız bir ürün ortaya çıkmaktadır. Bu ürünün en önemli özelliklerinden bir tanesi de yağıdır. Tereyağı kullanıyoruz ve yağımızı da Van'da yaptırıyoruz. Peynirimiz özeldir, Çorum'da yaptırıyoruz. Un zaten tekeldir, Konya'dan geliyor ve en kalitelisini kullanıyoruz.
Aydın Arslan firmada sundukları ürün çeşitlerini Ekonomi Dünyası izleyicileriyle paylaştı.
Birinci önceliğimiz su böreğidir bizim. İkincisi kol böreği çeşitlerimiz var bizim. Bu kol böreği çeşitlerimiz ıspanaklı, patatesli, kıymalı olarak gül böreği çeşitlerimiz var. Boşnak böreği çeşitlerimiz var. Baklava çeşitlerimiz var. Tüm şerbetli tatlıları bizde mevcuttur. Ve bu şerbetli tatlıları da yine kullanırken asla ve asla glikozlu, maltozlu, nişkozlu bu tür şeyleri kesinlikle kullanmıyoruz. Orijinal pancar şekeridir. Bu pancar şekerinin de Kayseri veya Yozgat olmasını tercih ediyoruz yani ikisinden. Şunu belirtmek istiyorum. İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımız, çocukları benim çocuğum. Bu vatandaşlar benim vatandaşım. Bunlar sağlıklı olacak ki vatana, millete rahat hizmet edebilsinler. Talebelerimiz okulda sağlıklı olacak ki başarılı olacak. Öğretmenlerimiz sağlıklı olacak ki sağlıklı eğitim verecek. Doktorlarımız sağlıklı olacak ki, yani doktor sağlıksız olursa hastaya nasıl müdahale edecek? Evet. Biz bu gözle bakıyoruz. Ben bu gözle bakan bir esnafım. Bizim burası ayda 2 defa ilaçlanıyor. Sırf 3 tane bayan arkadaşımız sabahtan akşama kadar temizlikle uğraşıyor. Çünkü direkt insanların midesine hitap ediyor. Sağlığa hitap ediyoruz biz. Bu vebalin altında kalmamam lazım. Kalmam da ben zaten. Kar marjım çok düşüktür benim ama vicdanım rahattır. Gönlüm rahattır. Çizgimizi asla bozmuyoruz. Bozmamaya özen gösteriyoruz. Ufak tefek aksilikler olmuyor mu? Oluyor tabii ki ama hemen onun önüne geçiyoruz. Ve firmalarla ürün aldığımız, işte peynir aldığımız firmayı biz denetliyoruz. Kıyma aldığımız kasabı denetliyoruz. Efendime söyleyeyim. Yumurtanın günlük taze gelmesine çok dikkat ediyoruz. Çiftlikten direkt bize geliyor. Bunlar hep denetim. Denetimle kaliteyi bozmadan, çizgimizi bozmadan devam ettirmeye çalışıyoruz. Benim hedefim şu: insanlarımıza sağlıklı ürün sunabilmek, daha sağlıklı bir nesil yetiştirebilmek, daha iyiye ulaşabilmek. Bunun için çalışıyoruz. Şu an için İstanbul dışına çıkmayı düşünmüyorum. İstanbul, Avrupa ve Anadolu, İstanbul'un tamamına servisimiz vardır. İster bir tepsi, ister 100 tepsidir. Arayan bir tepsi de istese gönderiyoruz. 100 tepsi de istese gönderiyoruz. Yani bu Silivri'de de olabilir, Pendik'te de olabilir. Bu Anadolu ve Avrupa yakasının tamamına hizmet ediyoruz.
Ekip arkadaşımız Hüseyin Gülçehre firmanın üretim tesisini ziyaret ederek burada yapılan çalışmalar hakkında bilgiler aldı.
Öncelikli olarak burası su böreği üretim imalathanemiz. Su böreğinin en önemli ham maddelerinden bir tanesi yumurtadır. Ve bizim ürünümüzde tamamen doğal, başka bir herhangi bir katkı maddesi bulunmamaktadır. Su böreği içerisinde yumurta, su ve undan hazırlanan bir karışımdan meydana getiriyoruz. Üretimimize gıdaya uygun olarak üretim gerçekleşmektedir ve tüm hijyenik koşullar sağlanmaktadır. Personelimizde herhangi bir tüm kolluk, bone kullanımı hepsine dikkat etmektedirler. Tüm eğitimleri bizzat bizim tarafımızdan verilmektedir personellerimizin. Ürünlerimiz günlük olarak analize gönderilmektedir ve bunlar süreçli olarak, periyodik olarak yapılmaktadır. Kullanmış olduğumuz ham maddelerin hepsi denetimi gerçekleştiren firmalardan alınmaktadır ve hepsi hijyene uygun bir şekilde yapılmaktadır.